3 adet patlıcanlarımızı bu şekilde közleyelim istediğiniz yerde ya da yazdan kalma közlenmiş patlıcanınız da varsa aynı çorbamızı yapabilirsiniz. Ben sizlerle şimdi harika mı harika güzel bir çorba tarifi vermek istiyorum. Öncelikle patlıcanları bu şekilde közleyip içini çıkartıp tertemiz doğramam lazım. Bu şekilde pişirdiğimiz ocağımın üzerinde pişirdiğim patlıcanları hemen yumuşadığını hissettiğim an ağzını kapatacağım ki rahat soyumu olsun diye böyle kıvırıp kenarda bekleteceğim. Bu şekilde. Daha diğeri de pişiyor. Ocağımızı kirletiyoruz ama bazı şeyler de değiyor, yapmak istiyoruz işte. Şimdi patlıcanlarımızı güzelce biliyorsunuz közde közlendi ve şimdi de burada ince ince doğrayacağız. Resmen kıyacağız bu şekilde. Bu şekilde kıyıp hiç çorbamızın içinde çok iri iri tanecikleri olmayacak şekilde bunu bıçak yardımıyla, robota verdim mi çok böyle dağınık şey oluyor, yani çok hamur gibi oluyor. Böylesi daha güzel oluyor. Azıcık azıcık dişlerimizin arasına girdiğinde daha lezzetli oluyor. Şimdi ocağımızın içerisine 3-4 kaşık sıvı yağımızı koyduk. Çünkü unumuzu güzelce kavurmamız lazım. Daha sonradan da tereyağımızı tabaklarımızın üzerine istediğiniz, arzuladığınız şekilde yapabilirsiniz. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Yakabilirsem. Evet, yaktım. Ve içerisine bir kaşık, ben çok yapmak istemiyorum. Çok böyle hamurlu olsun istemiyorum. Bir kaşık un bize yetişir. Böyle yaklaştırırsan Nimet birazcık. Bu şekilde karıştırıyorum. Unun biraz kavrulması. Çünkü çiğ un kokusu güzel gelmez. Bu şekilde yapalım. Azıcık pembeleştikten sonra içerisine buradaki doğramış olduğumuz ince ince kıydığımız patlıcanlarımızı güzelce içerisine koyacağız. Yani bu şekilde hepsini çorbamız indireceğiz. Şimdi pembeleşen unumuzun içerisine hem bir taraftan göster. Patlıcanımızı da koyduktan sonra birazcık bunu da kavuralım. Bu şekilde kavuralım.
Hemen burada sütümüzü yavaşça korken de bir taraftan da karıştıralım. Bu şekilde. Ben 2 bardak süt ilave edeceğim. Daha güzel oluyor. Ve şimdi üzerine suyumuzu da bir bardakta suyumuzu ilave edelim. Tabi bu arada hemen ocağımın üzerine alayım ki bir taraftan da olsun. Yapmayan varsa muhakkak denesin. Gerçekten leziz bir lezzet, leziz bir çorba oluyor. Hemen tahta kaşığımı alayım. Alışkın değilim böyle kaşıklarla. Tahta kaşık benim için idealdir. Böyle karıştırayım biraz. İkinci bardağımı da suyu sütlü bardaktan boşaltıyorum. Yani 2 bardak süt, 2 bardak da suyumuzu ilave ettik. Bu arzuya göre değişir. Eğer daha çok cıvık olmasını istiyorsanız tabii bir bardak daha suyunuzu ya da sütünüzü arttırabilirsiniz. Şimdi bu çorbamızı yaptığımız zaman süt koyduk biliyorsunuz içerisine. Hemen tuz korsanız kesilir. Onun için bekleyin, kaynasın böyle fokur fokur. Daha sonradan da tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Çorbamız 3-5 dakika kaynadıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Çok şeye gerek yok. İsterseniz rondoya verip aynen krema şeklinde yapabilirsiniz. Ama ben böyle dediğim gibi birazcık da hafif dişe değsin istiyorum. Biz böyle sevdiğimiz için böyle yaptık. Sizlerin de aklında bulunsun. Rondoya verip krema şeklinde çorbanızı servis yapabilirsiniz. Artık kaynamasını durduracağız. Güzel oldu. Sütümüz de kaynadı. Unumuz da güzelce kavurarak koyduk. Mis gibi tuzumu da attım içerisine. Fazla bir şeye gerek yok. Şimdi servislere koyup üzerine isteyen, arzulayan dediğim gibi tereyağını koyacak. Hemen kapatıyorum. Evet, artık çorbamızın sonuna geldik. İşlemi bitirdik. Tabağımıza boşalttık. Dediğim gibi arzulayan da üzerine tereyağlı sade yapabilir ya da hafif içerisine salça koyup üzerine bu şekilde gezdirebilirsiniz. Bizlere afiyet olsun. Yapacaklara da kolay gelsin diyorum. Bugünkü çorbayı burada bitirmiş oluyorum.